Trendyol Süper Lig süper heyecanıyla bu sezonda sadece beIN Sports'ta. beIN Sports TOD'da.
TOD'un sunduğu Kaptan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Kaptan Ümit Özat'la birlikte haftanın gündemini değerlendireceğiz. Kaptan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Başlamadan önce hemen bir izleyicilerimize hatırlatma yapalım. Trendyol Süper Lig'de geri sayım bitti. Heyecan dolu maçları ve kıyasıya rekabetiyle Trendyol Süper Lig 12 taksitle ayda 349 TL'ye TOD'da. Hemen üye ol, yeni sezonu kaçırma diyelim. Linki de açıklamaya bırakalım. Öyle başlayalım.
O zaman ne yapıyoruz? Açıyoruz TOD'umuzu, yükseltiyoruz modumuzu. Hadi bakalım.
Evet. İlk başta kaptan Fenerbahçe ile başlamak istiyorum. Deplasmanda Gençler Birliği'ne karşı mücadele etti. 3 puanı 3 golle aldı.
Evet.
İlk görüşlerini alayım.
Şimdi tabii bir ölü toprağı vardı özellikle Mourinho döneminde. Oyunun ilk yarısında bunu attığını görebiliyorsun kısmen. Ama Mourinho'dan kalma alışkanlıklar devam ediyor. Gençler Birliği bu ligin ilk düşecek takımı değil, ilk düşmüş takımı. Gençler Birliği düşmüş yani. Bu ligle alakasını kesmiş, ben size söyleyeyim. Ama buna rağmen işte Alvarez, Nene, yeni transferler. İlk defa bir oyuncu grubuyla beraber oynuyorlar. Tanımadığı bir oyuncu grubuyla. Mutlaka daha işler yapacaklardır. Ülke futbolunu tanıdıkça, kendi arkadaşlarını tanıdıkça daha işler yapacaktır. Ama şimdi tekrar bir geçiş dönemi başlayacak. Şöyle bir geçiş dönemi başlayacak. Bir sene boyunca bekleyerek oynama alışkanlığına sahip olan bir takım bu sefer başka bir oyun formatına geçecek. O sıkıntı yaratır mı kafamda onunla ilgili soru işaretleri var. Ama şöyle de bir şey var ki sevgili Emre. Herhalde Mourinho döneminde 60 küsüre yakın maça çıkan Fenerbahçe, Bodrum ve geçen sene Kayseri'deki Kayseri maçı hariç, yani bu iki maç hariç ilk defa ilk yarıyı 2 ya da 3 farklı bir skorla önde bitirdi. Yani bu maçı 3-0 aldı. Kayseri'de 3-1 mi 4-1 mi neydi? Bodrum'da 3-1 bitmişti. İlk defa 60 küsür maçın 58 çöpe gitmişti. İlk defa yani uzun zaman sonra Fenerbahçeliler rahat bir ilk yarı izlediler. İkinci yarı tabii mutlaka Benfica'nın da Benfica maçının da getirmiş olduğu bir yorgunluk vardır. Bir moral bozukluğu vardır. İkinci yarı biraz rolantiye aldı Fenerbahçe oyunu. Ama milli aranın Fenerbahçe'ye ilaç gibi geleceğini düşünüyorum.
Kaptan peki ilk 11 açıklandığında Fenerbahçe'de aslında ofansif bir kadro gördük. Mourinho döneminde sence bu kadar ofansif bir kadro çıkar mıydı?
Yok, ofansif bir kadro yok. Aynı kadro. Bir tek arka taraf 5'liydi. Şimdi 4'lü. 4'lü olunca arkadaki bir fazla olan orta sahaya kaymış oldu. Önceden ne vardı? 5'li oynuyordu. 3 orta sahayla oynuyordu. 3 orta saha işte İsmail Fred veyahut da Amrabat Fred olup öndeki Talisca oluyordu. Önde de çift santraforla oynuyordu. Yani baktığın zaman bir tane daha ofansif oyuncu, bir kenar oyuncusu daha gelmiş oldu. Bir kenar oyuncusu gelmiş olunca bir stoper dışarıda kalmış oldu.
Bir de dikkatimi çeken bir nokta şu oldu. Beraber yukarıda yayın günü maçı izlerken sen aslında Fred'i eleştirdin.
Evet.
Bir Fred eleştirisi veya da görüşlerini Fred'le ilgili alırsam çok sevinirim.
Valla ben Fred'in yani geldiği ilk 4-5 ay hariç hiçbir zaman o belleklerimizdeki Fred gibi oynadığını düşünmüyorum. Herkes Szymański'yi eleştiriyor, herkes başkalarını eleştiriyor ama temel sorunun Fred olduğunu düşünüyorum. Çok gereksiz yerlerde top alıyor, kaleden çok uzak oynuyor, şut atmıyor. İlk geldiği yıldaki gibi savunma arkasından koşmuyor, pozisyona girmiyor. Yani hiç o hayal ettiğim Fred değil yani. Fred'in de biraz dinlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Mourinho'nun bir etkisi var mıdır bunda sence?
Zaten Fred'i benim bildiğim United'dan gönderen Mourinho'ydu. Orada da barışık değillerdi. Burada da eski haline döndü biraz Mourinho sayesinde. Olumsuz anlamda.
En-Nesyri de dikkat çeken performansı var. Aslında son dönem bu sezona iyi girdiğini düşünüyorum ben kendi adıma. Sen neler söylersin kaptan?
Ya En-Nesyri'ye gereken toplar gelse özellikle kafadan En-Nesyri her türlü pozisyonları değerlendirebilecek bir oyuncu. Ben şuna bakıyorum. En-Nesyri arıyor. Yine birçok pozisyonda bağlantı kurmaya da geldi. Savunma arkasından koşular da attı. Önemli olan En-Nesyri'yi topu ayağında zamanda çıkarabilmek. Onu offside'e düşmeden onu savunma arkasında topla buluşturabilmek. Yoksa En-Nesyri, bak ben sana bir şey söyleyeyim. En-Nesyri'yi buradan Portekiz'e gönder. Sporting Lisbon, Benfica, Porto. Bu üçüne gönder, bir sene sonra Gyökeres gibi transfer yapar. En-Nesyri kötü oyuncu değil.
Peki Duran'la ikili oynaması. Sakatlandı Duran ama sence doğru tercih mi yoksa En-Nesyri tek başına mı oynamalı? Veya da Duran tek başına mı oynamalı?
Yo, ya bu tercihler şöyle. Hocanın oynattığı oyunla da alakalı bir şey. Ama günümüz futbolunda santraforlar artık tek oynamak istiyorlar. Çift oynamak istemiyorlar. Çünkü çift oynadığın zaman bir tanesi savunmaya yardım etmek zorunda kalıyor. Ama tek oynadığın zaman bir tanesi önde de kalsa topun arkasında her zaman 10 kişi olmuş oluyor. Ama öbür türlü birinden biri değişerek de olsa takım savunmasına yardım etmek zorunda kalıyor. Bu da onların çok istediği bir şey değil.
Mourinho'nun ayrılığı sence geç alınmış bir karar mıydı yoksa yerinde miydi?
Ya şimdi çok geç de diyemezsin. Yerinde bir karardı. 3 gün 5 gün önce olabilirdi belki. Ama geç bir karar diyemezsin. Böyle bir adamı göndermek kolay mı aylık? Nereden baksan 1 milyon euro yakın tazminat olan bir adama aylık. Kolay mı öyle? Gönder demek kolay. Parayı ödeyeceksin. Öde parayı bakayım. Para ödemeyecek adam kolayca mesela biz de diyoruz gönder ama bir sinirden söylüyoruz. Ama parayı verecek başkan kolay mı bir adamı göndermek yani?
Yeni transferler Dorgeles Nene ve Alvarez aslında ilk maçına çıktı. Onların performansı ile ilgili neler düşünüyorsun?
Vallahi yani ikisinin daha çok eksiği olduğunu düşünüyorum. Evet bir kumaşları var ama zaman gözü bak. Nene fiziksel yani böyle size olarak daha böyle kuvvetlenirse omuzlar falan Benim orada kafamdaki soru işareti şu Emre. 20 milyon euro verip aldığım bir oyuncu çivi gibi olmalı, çakı gibi olmalı. Her oyuncu gelişimi açıktır ama 2 sene daha onun gelişmesini bekleyemem ben. 20 milyon euro vermiş. Gelip farkını koymalı. Alvarez için de Amrabat'tan daha hareketli, daha bir pozisyon bir şey var. Daha az savunmanın içine giriyor. Oynuyor ya, iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ben burada maliyet performans dengesine bakıyorum. Anlatabildim mi? Ona göre karar vereceğiz. Zaman her şeyin ilacı.
Şimdi Kerem Aktürkoğlu da kadroya katılıyor.
Evet.
Fenerbahçe'de Marco Asensio'yu açıkladı abi. Sağlık kontrolü için İstanbul'a geliyor. Görüşlerini alayım Marco Asensio için.
Hangi pozisyonda oynayacak Asensio? Kenar mı oynayacak? 10 numara mı oynayacak? Ya da Szymański, Talisca elden bir tanesi elden çıkarılacak mı? Vallahi paldır paldır uçaklar iniyor. Premier Lig çok kolay bir lig. Emin ol. Orada sade oranın reklamı, presentable'ı çok yüksek bir lig. Tugay abi 30 yaşında ağır diye gönderdik. 39 yaşına kadar 2 sene İskoçya'da, 7 yılda Blackburn'da oynadı. Orayla buranın çok farklı oyun kültürü var. Zorlanabilir mi? Zorlanır. Ama iyi oyuncu mu? İyi oyuncu.
Burası gerçek, gücünü görecek. Dönüş yok buradan, korkanın şansı yok. Kendini göster, zirveye yüksel. Kupa var orada, başka hedef yok. Bu nasıl süper bir lig, ekrana kilitlendik. Bu sezon bir başka, beIN Sports'ta. Hedefimiz kupa, taraftar ayakta. Bu sezon bir başka, beIN Sports'ta. Heyecan burada,
Trendyol Süper Lig süper heyecanıyla bu sezonda sadece beIN Sports'ta.
beIN Sports'ta.
beIN Sports TOD'da.
Peki Kerem'in gelişinde Nene ve Kerem nasıl bir?
Yani aslında ben Nene'den sonra Kerem'e çok sıcak bakmıyordum. Nene de sahada oynayabiliyor, Kerem de sahada oynayabiliyor ama ikisinin orijinal oynadığı yer sol ön. Dolayısıyla onun biraz sıkıntı olacağını düşünüyorum ama Kerem'in artık bütün bu fedakarlıkları yapan kulübe onun da gerektiği gibi fedakarlık yapması gerektiğini düşünüyorum.
Fenerbahçe'de teknik direktör adayları isimler konuşuluyor. İsmail Kartal ismi ön planda şu anda. Neler düşünüyorsun? Aslında yayında da sen belirttin Fenerbahçe maçından sonra ama
Yani devamlı İsmail Kartal üzerinden de konuşmak istemiyorum. Onunla ilgili devamlı fikirlerimi söyledim. Ben İsmail Kartal'ın teknik adamla inanmıyorum kardeşim. Böyle bir hakkım yok mu? Yanılabilirim de. Yani şimdi sana bir soru. Hamza Hamzaoğlu Galatasaray şampiyon yaptı değil mi? Devamında nerede? 10 tane takım düşürdü.
ki 3 kupayla birden sezonu kapattı.
3 kupayla sezonu kapatan bir adam. Hani Hamza abi de severim, ayrı bir şey. Şuraya geleceğim. Ne buradan şampiyon yaptı diye iyi antrenör diyebilirsin. Ne küme düşürdü diye kötü antrenör diyebilirsin. Çünkü Galatasaray'a bir defa geldi. Ama öbürü 3 defa geldi abi. 3 defa geldi ve 4. kez gelecek. Bu sefer de bir puan farkla kaybederse 5. kez de kalacak mı? Yani ne yapacağız? Onu şampiyon olana kadar Fenerbahçe'ye getirecek miyiz yani?
Peygamber torunu mu yani?
Kaptan yavaş yavaş da Galatasaray'a geçelim.
Geçelim.
Galatasaray'da Rize'yi evinde ağırladı. Aslında zorlanarak galibiyete kavuştu.
Şöyle zorlandı. Rizespor'un gücünden değil, Galatasaray kötü oynadı. Yani Galatasaray'da biraz iniş var yani. Mesela Osimhen geçen seneki Osimhen değil. Barış Alper'in olmaması önde atletizmini etkiliyor. Yani atletik olmalarını engelliyor. Leroy Sané herkesin düşündüğü Sané değil. Orada bir tek çabalayan Yunus. O da bu kadar ismin içerisinde kendini ispat etme çabasında o da sıkıntı yaşıyor. Galatasaray'ın orada en büyük avantajı Sanchez Abdülkerim ikilisinin hem skora hem de oyunu daraltmak için, alanı daraltmak için öne çıkmaları. Yani onların en büyük avantajı. Ama Galatasaray Muslera'nın eksikliğini yaşıyor mu? Yaşıyor. İrfan Can'ın Kocaeli maçında kurdurduğu hatalı baraj gibi. Bu maçta da Günay'ın yaptığı hatayı görürsek, bu hataları belki Türkiye Ligi'nde telafi edebilirsin ama başka yerde telafi edemezsin.
Şimdi 2 Eylül'de de UEFA kadro bildirimi için son gün. Sence kaleci transferi olmazsa eğer Galatasaray'ı ne bekliyor?
İşleri çok zor. Ya o kaleci transferi olsa da işleri zor. O Şampiyonlar Ligi, Türkiye Ligi'ne falan benzemez de. Kaleci transferi yapmazsa işleri hepten zor.
Sen nasıl bir Galatasaray bekliyorsun Şampiyonlar Ligi'nde?
24'e kalırsa çok başarılı derim. Başarılı demem, çok başarılı derim. Çok başarılı derim yani. Liverpool'la, City'yle, Atletico Madrid'le kendi grubuna bak. Buradan 5 puan alsa bile, 6 puan alsa bile 24'e kalır herhalde. 7 puan alsa bile.
10 civarı alması gerekiyor.
10 civarı. Çok zor. Yani çok zor abi, çok zor.
Medyada bu çok konuşuluyor. İlk 24'e girmesi şart. İlk 24'e girmezse başarısız olur. Galatasaray eğer ilk 24'e ulaşamazsa bu bir başarısızlık mıdır?
Evet. Net başarısızlıktır canım. Net başarısızlıktır yani. Sen 75 milyon euroyu verip Osimhen'i lig şampiyonu olmak için mi alıyorsun? Sen Gomez'le de oldun. Öyle ya da böyle Vinicius'la da oldun. Şimdi Kerem'le şampiyon oldun. Zaha'yı aldın. Avrupa için olmadı. Barış'la şampiyon oldun. Tete'yi aldın Avrupa için olmadı. Türkiye tarihinde şampiyonlukları var ama transferlerde Okan Buruk kadar başarısız bir hoca yok. Var örnekler abi. Zaha milyon eurolar gitti. Tete milyon eurolar gitti. Angelino gitti. Jelert milyon eurolar gitti. Frankowski milyon eurolar gitti. Kimler kimler yani. Kerem milyon eurolar gitti. Ziyech milyon eurolar gitti. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bir de Icardi 3 maça çıktı. Şu anda 2 golle. Aslında kondisyon olarak belki de hazır değil ama sen nasıl buluyorsun abi Icardi?
Icardi iyi oyuncu, büyük oyuncu ama Icardi'nin daha çok çalışmaya ve çok oynamaya ihtiyacı var. Icardi artık her zaman Osimhen'in gölgesinde kalır. Orada ciddi anlamda bir kavga çıkar. Ha, Icardi hazır olduğunda belki ligde 4-4-2'yi kaldırabilirler. Ama Avrupa'da birinden biri oynayacak. İkisi birden ilk 11'de çok zor.
Bir de dikkatimi çeken Galatasaray'da bir noktada Osimhen'in arkasındaki üçlü Yunus, Sara, Sané'ydi. Aslında 3 tane sol ayaklı. Bununla ilgili bir görüşünü de alayım kaptan.
Yok, sol ayaklı olmak avantajdır. Ama bir maçta 8 tane sol ayaklı olmaz da 3 tane olur yani. Bu 3 tanesi Yunus, Sara, Sane. Bunlar az oyuncular değiller ki.
Peki orta sahası Galatasaray'ın sence ideal bir orta saha mı? Lemina, Sara, Torreira.
Değil.
Hakan ismi konuşuldu. Hakan olsa oranın ilacı olur mu?
Yani Şampiyonlar Ligi'nde katkı sağlar mı? Şimdi Inter'deki oyun anlayışıyla Galatasaray'daki oyun anlayışı çok başka. Inter'de üçlü orta saha oynuyorlardı, savunmaya geliyordu, yardım ediyordu. Bazen oradan savunmadan çıkışları yapıyordu. Burada gelirse 10 numara rolünde oynayacak. Nerede oynayacak? Geldiğini düşünelim buraya. Lemina, Torreira, Sara. Hangisi oynamayacak da Hakan oynayacak? O zaman ne yapacak? Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Torreira, Lemina, Sara, Hakan, Osimhen, Icardi çift santrafor mu yapacaksın? Kimden vazgeçeceksin? Hadi Lemina'dan vazgeçtin, Torreira, Sara yaptın, Hakan yaptın, ligde böyle oynadın. Avrupa'da nasıl yapacaksın? Avrupa'da o zaman Torreira, Lemina önlerine Hakan'ı koyacak. O zaman Sara'yı kesecek. Ben Hakan Çalhanoğlu'nun Okan Buruk'un ilk tercih olduğunu düşünmüyorum.
Bissouma ismi konuşuluyordu ama Bissouma da
Bissouma'yı çok tanımıyorum ya. Fenerbahçe'de adı geçiyor, Galatasaray'da adı geçiyor ama çok tanımıyorum.
Galatasaray'da şu ana kadar 3 tane isim saysan ön plana çıkan ve Galatasaray'ı sırtlayan. Bunlar kimler olur?
Tabii ki Osimhen, Torreira, Sanchez.
Ve neden? Açıklamalarını alayım.
Nedeni yok belli yani. Bu adamların devamlılığı var her şeyden önce. Üçü kadar atletik, üçü kadar mücadeleci, üçü kadar alanı daraltan, üçü kadar isteyen bir oyuncu yok.
Evet kaptan, Beşiktaş'a da geçelim. Sergen Yalçın dönemi Beşiktaş
Sezonu tamamlayamaz.
çok net bir giriş oldu.
Ben sana söyleyeyim. Yani Sergen Yalçın bu işlerin evet bir şampiyonluk yaşadı. Allah yüzüne baktı. Pandemi dönemine denk geldi. O zamanki konjektür şimdi yok. O zamanki kadrolar şimdi yok. Şimdiki Galatasaray ve Fenerbahçe yetişmesi çok zor. Kolay değil öyle. Televizyonda konuşmaya benzemez bu işler. Yani hepimiz için geçerli. Uzun bir zaman sonra 4 yıl az bir süre değil geldi. O oyuncu grubunda eleştirdiği oyuncular vardı. Onlarla yüz yüze gelecek. Çok zor iş. Sergen Yalçın işi çok zor.
Kaptan bir de aslında Emre Zabunoğlu'yla ben sık sık Mixon programını yapıyorum. Oyun bölümü oluşturduk kendi aramızda.
Evet.
Sana bir kaptan da oyun bölümü ayırmak istiyorum ve Fenerbahçe tarihindeki, Fenerbahçe'deki verilen performanslara göre sen en iyi 10 oyuncu sayar mısın bana?
Neymiş? Evet. En iyi 10 oyuncu.
Fenerbahçe'deki performanslarına göre.
Performanslarına göre.
Evet.
Pozisyon yani kaleden mi 11'e mi?
Fark etmez.
He?
Genel.
Son 30 yıla bakmak lazım.
Tamam. Bir en iyi, 10 en kötü. Yani aralarındaki en az iyi olarak sıralama yapalım.
Kaleye Schumacher'ı koyarım.
Mesela 11 oluşturacaksın.
11 oluştururum.
Tamam. Schumacher kalede.
Sağ beke Gökhan Gönül'ü koyarım. Stopere bir tanesine %100 Uche'yi koyarım. Bir tanesine Lugano'yu koyarım. Son 30 yıla baktığımda tartışmasız sol beke kendimi koyarım. Hiç performans olarak bak. Kalite olarak demiyorum. Performans olarak. Hiç. Lamıcım yok. Geçsinler o işleri. Orta sahaya Emre Belözoğlu'nu koyarım. Appiah'yı koyarım. Bu ikisini koyarım. Sol öne Tuncay'ı koyarım. Önlerine Alex'i koyarım. Yani iki orta sahanın önüne Alex'i koyarım. Sağ öne Rıdvan Dilmen'i koyarım. Forvet'e de yani 7 yıl az bir şey değil Aykut abiyi koyarım. Normalde Pierre Van Hooijdonk koyarım ama o 2 yıl öbürü 7 yıl oynadı. O anlamda onu söylüyorum yani.
Kaptan bu kadro şu anda Süper Lig'de oynasaydı kaç puan toplayıp şampiyon olur muydu?
%100 tartışmasız.
Kaç puan toplardı?
Onu bilemem ya. Bazı maçlar ciddi olur, bazı maçlar olmaz. Bilemiyorsun ki o maçı. Bazı maçı alırsın 8-0, bazı maçı alamazsın.
Ama ligde makas çok açıldı.
Kaptan ağzına sağlık. Todd'un sunduğu kaptanın sonuna geldik. Sky Spor'a abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Trendyol Süper Lig süper heyecanıyla bu sezonda sadece beIN Sports'ta. beIN Sports TOD'da.